Herkese merhaba, ben Elif. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. <laughs> Azıcıklı kolyemi taktım. Bugün erkekleri anlamak üstüne konuşacağım ve makyajımı yapacağım. Makyajımı yaparken bu konulardan konuşmak istiyorum. Bir tane Liz diye bir YouTuber kadın var. Bilmiyorum, bunu izleyecek insanlar tanıyor mudur onu. İlişki tavsiyesi veriyordu genelde kız. Ve 4 aylık hamileydi. Fakat aldatıldı. Ve ondan sonra böyle bütün sosyal medyada şey oldu. Hani olamaz, hani Liz bile aldatıldı. Biz nasıl düzgün erkekler bulacağız? Ya da hani biz kimlere güveneceğiz? Erkeklerkapatılsın gibi bir sürü şeyler görüyorum. Öncelikle ilişkilerle ilgili ben şunu söylemek istiyorum. Sizin seçtiğiniz partner sizin küçüklüğünüzde anne babanızla kurduğunuz ilişkiyle o kadar doğru orantılı oluyor ki. Hani Türk kızları keko erkek sever gibi bir <laughs> algı var. Ben bunu da doğru bulmuyorum. Bir de Türkiye'de neden bu kadar çok keko arttı bunu da anlamıyorum. Hani anlamaya çalışıyorum herkesi, her şeyi, neden böyle olduklarını ama inanın hiçbir mantıklı açıklaması yok. Muhtemelen kolay yönden para kazanmanın artmasıyla ya da erkeklerin üstünde bence her zaman şöyle bir toplumsal kalıp var. Hani biz ailemize bakmalıyız, biz para kazanmalıyız gibisinden. Bir de duygularını çok gizlemeleri gerekiyor erkekler, işte erkek adam ağlamaz gibi şeyler. Bence bunlar da erkeklerin üstünde inanılmaz ben baskı oluşturduğunu düşünüyorum. Bunlara katılıyor muyum derseniz hayır. <laughs> Ya insanlar duygularını bence olduğu gibi paylaşabilmeli. Fakat bilmiyorum, insan ilişkileri o kadar karmaşık ki hani biz yüzeysel olarak bunları konuşsak da bilinçaltı, bilinç dışı, sonra atalarımızdan beri gelen sistemler o kadar karışık. Her şey çok karışık durumda. O zaman sadece anlamaya çalışıyorum, hak vermeye çalışıyorum. Hani şöyle, eğer benim babamla ilişkim çok kötü olsaydı ben o zaman derdim ki of, erkeklerden nefret ediyorum, hepsi yok olsunlar falan. Ama hayır, yani ne zaman aklıma böyle erkekler kötüdür gibi bir düşünce gelse şunu diyorum, hani babam kötü değil. Sonra hani arkadaşım Efe var. O da tanıdığım en iyi insanlardan da birisi. Hani direkt kız erkek ayrımı olarak demiyorum. Sonra kedim Mia, o da erkek. Yani bilmiyorum, bence olan her şey tamamen karakter meselesi.
Allığımı sürüyorum. Ve evet, dediğim gibi senin anne babanla yaşadığın ilişkide yani çok etkiliyor. Sağlıklı bir ilişki kurmadıysanız böyle kaygılı bir sürü bağlanma çeşidi var. Yani onlarla olan ilişkin senin partnerini belirliyor ve bilmiyorum, bir noktada senin elinde. Kendi açımdan şöyle söyleyeyim. Benim çok sağlıklı ilişkilerim olmadı. Özellikle de en son olan 2023'te olan ilişkim beni çok yaraladı. Ve açıkçası o yüzden ben şu an tamamen iyileşmeden yeni bir ilişkiye başlamamın karşı taraftaki partnerim için de çok büyük saygısızlık olduğunu, aynı zamanda kendime de yapabileceğim en büyük kötülüklerden biri olduğunu biliyorum. O yüzden şu an hiçbir ilişki arayışında değilim. Sadece kendimi anlamaya çalışıyorum, insanları anlamaya çalışıyorum. Ve daha hani bazı şeyler bende yerine oturdu. O şekilde ben narsist <laughs> falan demiştim ya. Öyle değil. O kişi de kendini tanımıyordu, tam olarak bilmiyordu. Ki hala da öyle yani. O kişi şu an kendini tanıma aşamasında. Ben buna çok saygı duyuyorum. İnsanlar kendilerini tanıyıp önceliklerini belirledikten sonra, kendilerini sevdikten sonra bence karşılıklı olarak bir ilişkiye başlamalılar. Yani en sağlıklı olan da her zaman bu olur. Göz pınarlarım. Bakın bu bence inanılmaz bir makyaj etkisi. Bir de bilmiyorum, bugün biraz yorgun duruyorum, kusura bakmayın. Başka ne anlatabilirim? Bir de ben şuna çok dikkat ettim. Anneleriyle erkeklerin kurduğu ilişki o kişinin karakterini çok fazla belirliyor. Yani hani hala bence annesinin kontrolünde olan bir erkek çok korkak ve özgüvensiz. Yani ben bunu söyleyebilirim. Hani bir de şöyle, ya inanılmaz bence sıkıntılı bir toplumumuz var. Şu yönden bahsediyorum. Çok fazla travmalar var ve bu travmalar atlatılmadan bir sonraki kuşağa aktarılarak devam ediyor. Böyle olunca da herkes hastalanıyor yani gerçekten. <laughs> Eyelinerımı çekeceğim. Çekemiyorum. Bir de kamera böyle Bu da benim böyle günlük makyajım. Şu an lütfen laf etmezseniz aynam yok. Neyse. Zaten makyajda önemli olan seni mutlu etmesi. Başka ne söyleyebilirim ki? Bilmiyorum. Anlamaya, tanımaya çalışıyorum. O yüzden siz de yorum yaparsanız neden sizce erkekler böyle şu an kekoluk neden çok fazla artıyor ya da niye bu şekilde kızlara böyle obje gibi bakıyorsunuz? Ben bunları da merak ediyorum. Ya aslında temel nedenler belli ama yani bizzat sizlerden duymak da önemli. Bilmiyorum. Erkeklerkapatılmasın. <laughs> Ama erkekler kendilerini daha iyi anlatabilsinler ve o daha sağlıklı olsun ilişkilerimiz. O şekilde bunları söylemek istiyorum. Herkes kendini tanısın, bilsin, başkasının hayatına karışmasın. O zaman bence herkes daha iyi olacaktır. Yani ben öyleyim şu an. Kendi hayatımı yaşıyorum. Kendi halimden memnunum. Hani iyileşmeye çalışıyorum mümkün olduğunca. O şekilde. Yani %100 iyileşmek gibi bir şey yok. Fakat doğru kişiyi bulduğum zaman, doğru kişi hani benim bütün <laughs> doğru kişi de bir noktada şey oluyor. <laughs> Psikolojik olarak en çok yara aldığın yerleri tekrar kanatacak kişi. <laughs> Şaka bir yana. Bilmiyorum, ben biraz ruhsal bağa da inanıyorum. Onlarla birlikte işte. Ya dediğim gibi şu an ilişki aramadığım için akademik hayatım daha ön planda. Yani onun için heyecanlıyım. O yüzden aklıma hiçbir şey gelmiyor yani. Kusura bakmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Günlük makyajımda hani baking falan da yapıyorum göz altlarıma. Daha çok allık sürüyorum. Maskara falan da var ama bugün böyle yapmak istedim. Teşekkürler. Bay bay.